Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün A V M yaptım. Ama bir de arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. A V M'nin odalarını yaptım. Bitti artık. Size göstereceğim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü bildirim zilini aktif ettiğinizde yeni gelecek videolardan anında haberdar olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunlar yok. Arkadaşlarınızla videoyu paylaşın ve yorumlara istediğinizi yazın, kalp bakayım ve bir tane yanıt vereyim arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir e, şey var. Ee, böyle e, şeyler var. İşte büyüklüğü. Ee, ikinci katı da var. Şimdi burada A V M yazıyor. Hı. Ee, burası arkadaşlar ne biliyor musunuz? L C Waikiki kıyafet mağazası. Şimdi buraya girelim bir tane arkadaşlar. Burada bayanlara ve kız çocuklarına özel kıyafetlerimiz var arkadaşlar. Erkeklere ve erkek çocuklarına özel kıyafetlerimiz burada bulunmakta. Ee, burada futbol kıyafetleri var arkadaşlar. Burada tarz giyinme kıyafetlerimiz bulunmakta. Burada da kasamız bulunmakta arkadaşlar. Burada kasamız bulunmakta. Buraya paralar koyacaksınız. Buradan da pencere işte izleyebiliyorsunuz bir şeyler. Bir şeyler. Ee, ama bunlar, burası yemekçi arkadaşlar. Burada iki tane fırınımız var. Burada bir tane buzdolabımız var. Ee, paraları buraya koyacaksınız yine arkadaşlar. Zaten burada bir tane de pencere var. Ondan da izleyebiliyorsunuz. Sonra burada neler var? Bakayım, telefoncu var. Ne diyor? Samsung serisi. Burada altın Samsung serisi var arkadaşlar. iPhone serisi demirden. Huawei serisi de demirden. Burada da yine kasa var. Paraları buraya koyuyorsunuz yine. Yine. Ee, şimdi arkadaşlar ne var burada? Sinema salonu var. İşte buradan çıkıyorsunuz. Merdiven buralar. Sonra buradan e, oturup izleyebiliyorsunuz. Tabii bilet almıyoruz. Bilete gerek yok.
Ee, buradan da yürüyen merdiven gibi bir şey yaptım ama çalışmıyor. Şöyle çıkıyorsunuz. Ee, burada neler var diye soracaksınız. Burada arkadaşlar burada kaydırak var. Bakın böyle şey yapıyorsunuz. Hmm, evet, güzel. Şuradan çıkalım. Burada arkadaşlar dondurmacı var. Burada paralar koyacaksınız yine. Burada yine dondurmalarımız var gördüğünüz gibi. Altta yazıyor. Burada arkadaşlar havalı olsun diye bir tane su koydum böyle. Burada da bebeklerin e, oynayabileceği yer, çocukların bebeklerin oynayabileceği yeri yaptım. Şimdi de arkadaşlar otopark yapacağım sizlerle beraber. E, otopark çok önemli çünkü e, arabalar e, nereye park edecek, oğlum oraya mı park edecek yani? Biz onu düşünüyoruz. E, şimdi şöyle alalım çarpıp çiti. Evet böyle. Evet. Şimdi şuraları kazalım arkadaşlar. Ha, siyah metal alalım. Burayı düzeltelim.
Evet, bakın şöyle. Beyaz betonu alalım. Evet, böyle otoparkımız oluştu arkadaşlar. Daha buraya bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, abone olduktan sonra bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü bildirim zilini aktif ettiğinizde yeni gelecek videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yorumlar kısmına istediğiniz yazın ve arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşın. Ee, o zaman bye bye.